Arkadaşlar selam. Hepiniz hoş geldiniz gençler. Bugün sizlerle birlikte manyak bir videoyla karşınızdayım. Evet gençler, biliyorsunuz internetsiz oynanan mobil oyunların birincisini çekmiştik ve ikinci bölümünü çok istediniz arkadaşlar. İkinci bölümü hemen bugün burada şu anda geliyor.
Kırıtma, kırıtma.
Ve bugün tam tamına beş tane oyun buldum arkadaşlar. Bunlar internetsiz oynanabilen en iyi bak mobil oyunlar diyebilirim size. Aşırı derecede eğleneceğiz. Ben daha önce hiç oynamadım ama videolarını izledim arkadaşlar. Çok deli dehşet oyunlar. Hatta bu grafiklerde bu oyunları nasıl mobile sığdırmışlar hem de ücretsiz bir şekilde. Vallahi ben bile şaşırdım arkadaşlar. Videoya geçmeden önce arkadaşlar like atıyorsunuz, abone oluyorsunuz. Bunları yaptıysanız o zaman videoya geçiyoruz. Dur dur bir saniye. Olmadın. Bak abone olmadın gördüm ve like atmadın. Bak bunu yap, ondan sonra geç.
Tamam tamam.
Arkadaşlar şimdi şöyle sağa sola bakıyoruz. Evet gayet güzel. Şöyle birazcık ilerleyelim. Mobil olduğu için birazcık daha grafikleri de güzel aslında. Şöyle girmeye çalışalım. Giremiyoruz arkadaşlar. Şöyle bize arkadan bir yer gösteriyor. Bakalım bir gideyim. Tamam, kırdık kilidi. Şimdi şuraya da bir şey yapalım. Oo, tekrar gitmemiz gerekiyor. Allah Allah, nereye gidiyoruz lan?
Kerimcan Durmaz ne yapıyor ya?
Arkadaşlar bu ilk oyunumuz hırsızlık oyunu arkadaşlar. Çok deli dehşet hırsızız yani biz. Şimdi kabloları keseceğim. Elimle koparacak halim yok yani. Aynen öyle. Tamam. Şimdi elektriği kestik arkadaşlar. Evin içerisinde nerede mücevherler bulacağız ve çalacağız. Hmm, çok değişik bir oyun. Şimdi şuradan bir içeri girelim. Kapımız açıldı. Evet, bunu çalalım. Ama mikrodalgayı çalalım. Ondan sonra tavayı çalalım. Kettle'ı çaldık. Oğlum biz bayağı hırsızız. Makineyi çaldık. Nasıl üzerimize çaldım lan? Oo, burada bir kutu var. Bu kutuyu çaldık. Burayı da açalım. Burada mücevher makyaj kutusunu çaldık. Sabunluğu çalıyoruz. Sabunluğu da çaldık. Evet, ne oldu? Acil çıkmam lazım. Aha, eve geliyorlar. Çıkmam lazım. Çıkmam lazım. Çıkmam lazım. Tamam, çıktım. Arkadaşlar eve geliyorlardı. Az daha yakalanacaktım. Baya güzel. Burada baya bir bölüm var arkadaşlar. Bu bölümleri oynayarak daha da ilerleyebiliyorsunuz. Hatta şöyle new diyeyim. Aynen easy diyeyim. Bir girelim bakalım şuraya da. Aa, ilk önce şu anahtarı bir alalım abi. Tam burada bir şey daha var. Birazcık daha parıl parıl diyor. İlki, daha deminki ilk bölüm olduğu için bize bizzat gösterdi. Buzdolabını da çalalım. Tamam, şu anda ye, kaç? yedi yüz elli dolar etti. Tamam abi, biz anahtarı aldık. Şu kapı açılıyor mu acaba? Tamam. Şu anda bayağı hırsız. Oo, orada laptop var. Laptopu çalacağım. Bir saniye laptopu çalayım. Lan gel. Oo, bayağı güzel, altı yüz dolarmış. Neymiş bu? Bunu da çalalım. Aha, saklandık. Aha, bir saniye bir saniye bir saniye. Saklanayım, polis geliyor. Saklandım şu an arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Tamam, şu tavayı çalayım. Tavayı ver bana. Aa, bunu da ver. Ver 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 ver. Kaç kaç şu an bin sekiz yüz elli dolar yaptık. Başka bir şey çalabiliyor muyuz? Neyse biz çıkalım buradan artık. Arka kapıdan ben bir tüyeyim arkadaşlar. Şöyle burayı kırmamız gerekiyor. Levyeyle bir açayım burayı. Ben bir içinden geçeyim yani arkadaşlar. Evet, şu an yakalanabilirim. Bak çok seri dızcıyım ama yakalanabilirim. Of. Oy, bin dolarmış burada çaldığım. Şöyle bir ayağa kalkayım. Açıl.
Abi bak kitap çalıyorum. Oğlum bu nasıl oyun lan? Vallahi şu sabunluğu da çalayım. Evimde sabunluk yok. Çok pahalı her şey arkadaşlar. Çalmamız lazım. Aç burayı da. Evet burada geldik, çantayı çaldık. Makineyi çaldık. Evet şunu da aldım. Bir laptop tarzında bir şey. Bu, bunu kırmamız lazım bizim. Kırdım. Evet baltayı da çaldım. Şu an dört bin dolara yaklaştım. Oh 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 oğlum bayağı hırsız olduk lan. Bu ilk oyunumuz böyle eğlenceli. Gittiği yere kadar gidebiliyor tabii ki bu. Bayağı bir bölümleri var. Siz de indirip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ikinci oyunumuz Shadow Fight iki arkadaşlar. Evet bu oyun eskilerden beri gelen bir oyun. Bayağı bir dövüş oyunu. Biz hatta Y B J ile küçükken falan bayağı oynardık. Buna benzer bir oyun vardı böyle samuray oyunu. Böyle kılıçla darbeler yapardık. Şık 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 şık. Bu da internetsiz oynanabiliyormuş. Bayağı zevkli bir oyunmuş bu arada. Şöyle devam ettirdim. Bir de arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Kaşıma çizik attırdım. Nasıl olmuş, yakışmış mı? Bak yakışmışsa delikanlı gibi yorumlara bir yazsanız abi çok yakışmış diye. Şimdi önce bana nasıl hareket ettiğini göster. Tamam, hareket ediyoruz böyle. Zıplıyoruz. Bak şöyle yumruk atıyoruz, tekme atıyoruz, uçan tekme. Tamam. Şimdi beni biriyle karşı karşıya getirdiler. Fight. Adam bana vuruyor. Ben de vurdum şimdi bir saniye. Oğlum adam beni bayağı dövdü. Telefonum çaldı arkadaşlar, kusura bakmayın. Şimdi o, o sıra adam beni dövdü ama ben bunun içinden geçerim. Tamam gel. Gel sana şöyle bir çakayım yumruğu. Bir daha bir daha. Sen bizi ne sandın lan? El yumruğunu görmeyen kendi yumruğunu mermer taşı sanarmış. Ve arkadaşlar ben içinden geçtim, açık konuşayım. Bu arada daha demin adam mı beni dövdü acaba? Tam anlayamadım ama. Dur lan. Hop adamı aldım, yere çarptım. Adamın yarı canı gitti bu arada. Adam bana çok vuramıyor. Bak bak bak. Tekmeyi bir koydum kafaya. Bayağı bir canı gitti. Bir daha vurdum. Daha birinci roundu o aldı herhalde. Tekmeyi yedi karnına. Hadi al bunu da tekmeyle bitirdim arkadaşlar. Bayağı güzel hareketler yapıyorum. Win aldım. Win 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 win. Güzel. Arkadaşlar bu da böyle bir dövüş oyunu. Bunun da böyle şeylerini yapmışlar. Bakın normal kavga edebiliyorsunuz. Menüde bayağı bir segmentleri falan var. Bu da internetsiz oynayabileceğiniz bayağı bir zevk verecek bir oyun yani. Hatta dövüşmek istiyorsanız, kavgaya falan gideceksiniz arkadaşlar birini dövmeye. Gelin ilk önce şunu oynayın. Birazcık hareketler falan öğrenin.
Tabii amına koyayım ya.
Şimdi sıradaki oyunumuz arkadaşlar Dice After. Bu oyunda arkadaşlar sizin de internetsiz oynayabileceğiniz oyunlar arasında, hatta grafikleri çok güzel. Burada tek başınıza başlıyorsunuz, böyle survival bir hayat yaşıyorsunuz arkadaşlar. Bu survival hayatta ise zombiler çıkıyor, zombileri öldürüyorsunuz, bayağı bir şey yapıyor. Başka insanlarla da offline bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Tabii ki oyunun içinde olan insanlarla. Yani bu online değil yani, online olsa internette olur. Bu internetsiz oynanabilen bir oyun. Arkadaşlar şimdi oyuna böyle girdik. Oyunun açılması biraz uzun sürüyor ama açılıyor sonunda. Böyle burada bir araba var. Burada yerde bir şey var. Şu çantayı bir toplayayım. Elimle topluyorum aynen. Şöyle basılı tutuyorum. Bu arada elimde muşta da varmış. Tamam, içinden ne çıktı? Halat çıktı. Şöyle alayım çantaları. Hatta meyve çıktı. Tamam, çıkış dedim. Şöyle bir bakalım. Oyun iki D mi? üç D falan bir oyun. Şurada bir meyve var. Şu meyveleri toplayayım. Ha yok yok, toplama toplama. Topla abi. Tamam güzel. Şuradaki otları da topladım. Şöyle bir şeyler yapalım. Aa burada zombi var. Hatta şu zombiye bir koyayım. Oh oh al. Tamam vurdum abi, bayağı vurdum zombiye. Şimdi şuradan çıkmamız lazım. Aha lan zombi ban alttan gelmiş lan. Tamam neyse şunları toplayayım arkadaşlar.
Gel şuraları birazcık toparlamamız lazım. Bu da böyle strateji oyunu. Lan domuz geldi saldırıyor bana. Tamam geber lan. Ver onu. Onu da toplayayım. Gel domuzu topluyorum şimdi. Kanını aldık. Aynen abi güzel. Şimdi şuradaki odunu almam lazım. Odunları toplayıp okçu kulesini burada bizim savunma kulemizi şey yapmamız lazım. Açmamız lazım. Ot da lazım bize. Aynen. Gel şunları tek tıkla alayım. Bu arada belli bir alanınız var arkadaşlar. Bu belli bir alanın dışına çıkamıyorsunuz. Tamam şunları bir toplayalım. Gel bakayım. Zombileri öldüreceğiz. Daha zombi öldürmem lazım benim. Zombi öldürmeye çok bayılırım. Burada başka biri var. Dur şuna yardım edeyim. Oha büyük zombi geliyor. Kafasında ağaç çıktı. Oyunun grafikleri mükemmel. Tamam şunu bir vuralım. Tamam parçaladık onu. Şu yerdekine de vuralım. Ha thank you diyor. Tamam skip diyelim. İçinden ne çıkacak zombinin? Ha kağıt parşömen tarzında bir şey çıkıyor. Bu arada benim canım da azalmaya başladı. seksen beş kaldı. üç tane taşa ihtiyacım var. Onun için bizim balta yapmamız lazım. Yerden odunu da alayım. Tamamdır. Şimdi şu odunları buraya koyayım. Hatta benim daha dokuz tane oduna da ihtiyacım var. Şu otları da koymam lazım. Arkadaşlar burayı yapmak için birazcık uğraşmanız gerekiyor. Baştan söyleyeyim. Oyun eğlenceli bir oyun. Burada sizin sandıklarınız falan var. Oyun gerçekten survival hayatını yaşatan bir oyun. Sadece dediğiniz gibi birazcık daha fazla vakit ayırmanız gerekiyor arkadaşlar. Ben daha oynamayacağım. Bu kadarı kafidir bence. Benim çok hoşuma gitti. Ben bunu belki oynayabilirim. Siz de oynayın kesinlikle. Sıradaki oyunumuz arkadaşlar Golf Clash diye bir oyun. Şöyle dik mi oynanıyor lan bu? Oo. Golf oyunu arkadaşlar. Biz biliyorsunuz ekiple birlikte golf oyunları oynuyorduk. Buna benzer bir oyun arkadaşlar ama mobil versiyonu internetsiz oynanabiliyormuş. Bakalım doğru mu değil mi? Şöyle bir, bir girsin bakalım oyuna. Tamam şimdi alıştırma yapmamız gerekiyormuş. Topu bayraklı deliğe sokacağız. Evet biliyoruz, o kadarını da biliyoruz. Topu geri çekerek fırlatıyormuşuz. Şöyle bıraktım oka doğru. Bakalım vurabilecek, sokabilecek miyim? Arkadaşlar benim babam da golfçüydü. Eskiden küçükken golfe falan giderdik. Ve yaklaştık gibi girmedi. İki vuruşta sokarız ama bak net söylüyorum. Tamam bak şimdi ikinci vuruşumuza hazırlanıyoruz. Şöyle şöyle iyidir bence. Hadi. Aa sokamadım lan. Dur birazcık daha. Evet vurdum. Lan nereye gidiyorsun? Bir saniye sokacağım. Hop soktum. Tamam bu sefer soktum. Net soktum. Oo, babam da golfçüydü benim. Babam da. Rakip buluyor. Oo. Oynayalım ama bu nasıl offline oyun anlamadım. İnternetim kapalı benim. Offline ama oyundan mı birini atıyor acaba ya? Dur bakalım. Neyse. İyi şanslar. Bot da oynuyor olabilir arkadaşlar bu arada. Türk yapımıysa oyun. Tamam. Hadi abi vur artık sen de şuraya. Adam direkt deliğe sokacak herhalde baksana. Adam direkt deliğe sokacak gibi. Hadi. Aa sokamadı. Hmm, oğlum nereye attın lan? Anasının nikahını attın. Şimdi sıra bende. Bak şimdi izle. Şöyle bir yakınlaşayım. Evet. Evet. Hadi bakalım. Hop şöyle vurdum. Mükemmel bir atış. İçeri girer mi direkt? Bak direkt deliğe doğru girer mi? Dur bakayım. Bu arada çok yakın attım. Bak ikinci vuruşta net adamdan daha iyisini yaparım. yüz yirmi altı yarda. Evet. Sıra Burak'ta. Tamam oyna Burak. Hadi abicim oyna. Oha direkt deliğe mi? Sen ciddi misin? Atabilir mi? Atamaz ben. Oğlum çok çekti, çok çekti. Arkadaşlar çok çekti. Atamaz. Anasının nikahını attı. Arkadaşlar şimdi bakın izleyin. Burak'ın içinden geçiyorum.
Evet, atamadım ama çok daha yakınlaştım. Atamazsın abi Burak. Burak atamayacak. Bak Burak atamayacak, net söylüyorum. Bırak. Lan oğlum çocuk ya sağa atıyor ya sola atıyor. Ama benim şu an yaklaştığım yerde. Tamam, sıra bende, sıkıntı yok. Bak şimdi. Hayır. Hayır ya. Çok az kaldı. Hayır. Hayır. Hata yaptım ya. Vallahi çok büyük hata yaptım. Lan Burak bırak hadi. Hadi Burak. Atamaz abi. Atamaz. Atamadı. Atamadı. Atamadı abi. Şimdi hiç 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 dert etmeyin. Bak şimdi. Ve gol. Bitti arkadaşlar, bu kadar. Ben aldım. Burak'ın eline verdim arkadaşlar. Oyun gerçekten zevkli. Bot atıyor belli arkadaşlar. Normalde bir insan bu kadar kötü oynayamaz bence. Şimdi sırada son oyunumuz var arkadaşlar. Bu oyun da araba yarışı. Daha çok araba yarışı gibi değil ama Need for Speed tarzında mobil bir oyun arkadaşlar. Daha çok drift oyunu. Şehrin arasında drift yapıyorsunuz. Şöyle gaza bastık. Oo, bu arada grafikleri mükemmel. Baksana şu anda golfle şey yapıyorum. Grafikleri mük ha. Ama golfle de drift olmuyor ki ya. Şuna basınca ne oluyor? Ha! Bastım şimdi. Turboya basıyorum. Of, arabaya fena vurdum arkadaşlar. Arabaya çok fena vurdum. Ben şimdi yarışa başlayayım. Bir saniye. Şöyle yarışa gidelim bir. Tamamdır. Yarış yükleniyor ve yarışa girdik. Şimdi yarışa başladık. Tamam. Turboya basacağım ama tamam, şu an turboya bastım. Oyunun sesi gitti arkadaşlar. <laughs> Oğlum niye oyunun sesi gidiyor? Tamam, şu an hala yarış yapıyorum ama tek başıma bir yarış. Lan dur lan, adama çarptım ya. Adama çarptım, olmaz. Şimdi şöyle sağdan bir çıkayım. Arkadaşlar oyunun sesinin neden gittiğini anlamadım ama daha demin bir, bir şey çıktı karşıma. Ona tıkladım, o yüzden orada gitti. Dur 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 dur, sakin. Bas abi. Bas turboya bas. Bastım turboya. Bu arada tek başıma oynuyorum. Tek başıma yarışıyorum ama neyden yarışıyorum bilmiyorum. Kendimle yarışıyorum arkadaşlar. Oyun birazcık dandik geldi arkadaşlar. Açık konuşmak gerekirse çok beğenmedim. Tamam, şöyle kazandık. E ne oldu? Level bir. Burada da arkadaşlar aşamalar falan var. Farklı görevler falan var. Şöyle haritayı göstereyim. Haritada da böyle garaj var. Çeşitli çeşitli yarışlar var ve insanlarla, yani botlarla yapabiliyorsunuz. Cep telefonu falan veriyor. Bana birazcık saçma geldi ama internetsiz sarar mı? Akabilir yani. Boş zamanlarınızda değerlendirebilirsiniz bu oyunla da. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok bu serinin devam etmesini istiyorsanız dediğim gibi like atıp ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Bunlar çok önemli. Sağda ve solda videolar var arkadaşlar. İzlemediyseniz gidip izleyebilirsiniz. Efsane videolar. Şurada da kanala abone olun butonu var. Buna da tıklayıp abone olabilirsiniz. Öpüyorum sizi. Kendinize çok cici bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.